Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün çok gelen bazı sorular var bana. O sorulara cevap verme ihtiyacı duydum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Umarım sorularınıza cevap verebilmiş olurum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve abone olursanız kanalı da güçlendirmiş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle bu süreç oldukça bizim için de sizin için de çok zorlu geçen bir süreç. Biz öğrencilerimizden ayrı kaldık, okulumuzdan ayrı kaldık. Sizler de öğretmenlerinizden, okuldan ve arkadaşlarınızdan ayrı kaldınız. Bu sokağa çıkma yasağıyla birlikte yaş grubunuzdan dolayı iyice bir sıkıcı hal almaya başladı. Psikolojik olarak sıkıntıdasınız, bunu biliyoruz. Bu yüzden aklınızda çeşit çeşit sorular var. Bu soruları yorum olarak gönderiyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bunları cevaplıyorum ancak bu videoyla sizlerin hepinize e, hitap edeceğimi düşünüyorum. Şimdi öncelikle bu sıkıntının bize kazandırdığı en büyük değer şu: okul önemi, okulun önemi veli açısından da, öğrenci açısından da bir kez daha ortaya çıktı. Bunu söyleyebilirim. Geçenlerde ulusal medyada bir köşe yazarımızı okurken e, onun ifadelerine rastladım. İki tane çocuğunun olduğunu ve evde iki çocuğunun bütün dersleriyle artık kendisinin ilgilendiğini, gerçekten bu sürecin çok zorlu bir süreç olduğunu, öğretmenlerin ne kadar önemli işler yaptığını böyle bir köşe yazısından okumuştum. Bunun dışında e, uzaktan eğitim var. Uzaktan eğitim tabii ki hiçbir eğitim almamaktan iyidir. Bunu da şu anda değerlendirmemiz gerekiyor. Ama hiçbir şey yüz yüze eğitimin yerini tutmaz arkadaşlar. Şimdi iletişimde araya bir monitör girdiği zaman arkadaşlar, normal insan ilişkilerindeki bazı bölümler çalışmıyor. Beynimizde amigdala denilen bir bölge var. Amigdala denilen bu bölge eğer iletişim yüz yüze değilse bu stres bölgesi çalışmıyor. Bir e, dosyalama yapmıyor. Bu açıdan iletişimin yüz yüze olması amigdalanın çalışmasını ve dosyalamasını, filtre yapmasını sağlıyor. Yani uzaktan eğitimle yüz yüze eğitim arasında da önemli e, farklılıklar var. Şimdi gelen soruların ilki şu: hocam okullar açılacak mı? İnanın bu sorunun cevabını biz de bilmiyoruz. Ben bakanlık yetkililerin de bunu şu andan itibaren, şu günden itibaren e, bildiklerini düşünmüyorum. Çünkü ortada bir pandemi var, büyük bir salgın var ve ülkemizde bu salgın gün geçtikçe yayılıyor. Umarım en kısa sürede bu salgından kurtuluruz ama Bugün itibarıyla baktığımız zaman eğer gelecek hafta otuz Nisan olsaydı okulların açılması zor görünüyordu. Ama öncelikle bir yirmi Nisan tarihine ulaşmamız lazım. yirmi Nisan'a kadar önümüzü daha net görebiliriz. yirmi Nisan'da e, salgının seyri Türkiye açısından da çok önemli. Yayılıyor mu, durağanlaştı mı, geriliyor mu? Yapılan testler ve çıkan vaka sayılarının yüzdesi bu açıdan bizim için önemli bir durum teşkil ediyor. O yüzden okulların açılıp açılamayacağı konusu şu anda kimsenin bilebileceği bir konu değil arkadaşlar. İkinci sorumuz, hocam ilk dönem ortalamam ellinin altında, eğer ikinci dönem okullar açılmazsa ben direkt sınıfta mı kalıyorum? Eğer ikinci dönem okullar açılmazsa arkadaşlar, Sayın Bakanımız Ziya Selçuk ne dedi? Öğrencilerimizin elinde dedi. Ee, birinci dönem notları var dedi. Birinci dönem notlarını değerlendirebiliriz dedi. Tabii burada e, bunu bir e, şey olarak söyledi, kriter olarak söyledi. Belki birçok kriter daha olacaktır. Bakanımız birçok çalışma yaptığını zaten söylüyor. Ancak ben ikinci dönem okullar açılmazsa birinci dönem not ortalaması ellinin altında olan öğrencilerin sınıfta kalacağını düşünmüyorum. Bakanlığımız zaten bu durumda oldukça mağdur olan öğrencilerimizin hiçbir şekilde mağdur etmeyecektir. Mutlaka buna yönelik bir çözüm bulacaktır. Üçüncü soru, hocam yazın ders olur mu? Şimdi okullar açılmadığı zaman yazın ders olur mu? Bu da bakanlığımızın bir paket önerisinde var mı yok mu? Henüz böyle bir açıklama yapılmadı ama bakanımızın konuşmasının satır aralarında belki de gelecek sene cumartesi günleri okul açık tutularak e, bu senenin, bu döneminin telafileri yapılabilir gibi satır aralarında ben bazı e, ayrıntılar okudum. E, bu ayrıntılar belki gerçekleşirse, yani inşallah bunlar gerçekleşmez, salgın bir an önce biter, otuz Nisan'da okulumuz açılır. Belki biraz e, süreç uzayarak, belki Haziran'ın sonuna kadar cumartesi günleri de telafiler yapılarak, belki ders saatleri uzatılarak e, bütün bu açıklarımızı kapatabiliriz. Ama bakanımızın açıklaması nedir? E, gelecek senede bu Eylül ayından itibaren açıklar kapanabilir mi diye bir düşüncesi e, kafasında mevcut olduğunu ben düşünüyorum. Hocam telafi eğitimi ne zaman yapılır sorusu geliyor. Telafi eğitiminin de ne zaman yapılacağını işte deminki maddede ben de açıklamış oldum. Ee, şu anda önemli olan okulların ne zaman açılacağı. Okulların ne zaman açılacağı da şu anda bilinmiyor.
Biz ne yapmalıyız bu süreçte arkadaşlar? Biz bu süreçte artık papatya falı gibi okullar açılacak, açılmayacak, açılacak, açılmayacak diye bir fal bakmamıza gerek yok. Yani bu süreçte bizim oturup durumumuzu kabul edip en iyi şekilde derslere odaklanmamız gerekiyor. Yani biz bu kadar boşlukta eğer günde dört blok ders çalışamıyorsak, e, belli bir programlama yapamıyorsak, hep bahanelere sığınıp e, işte mağdur durumda bir sıkıntı profili çiziyorsak, emin olun arkadaşlar, bu Türkiye'nin sorunu değil, bu aynı zamanda küresel bir sorun. Biliyorsunuz dünyada neler oluyor. Bizim ülkemiz yine bu noktada Allah'a şükür iyi durumda. İnşallah ee, diğer ülkelere göre daha iyi durumda. İnşallah en kısa zamanda bu sıkıntıları aşarız. Okullarımız açılır. Öğretmen, öğrenciler birbiriyle kavuşur. Eğitim, öğretime kaldığı yerden devam ederiz. Şimdilik söyleyeceklerim benim bu kadar. Hepinize başarılı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.